Salgının merkez üssü haline gelen Amerika'da hem vaka hem de hayatını kaybedenlerin sayısındaki artışın önüne geçilemiyor. Ülkede dokuz yüz otuz dokuz bin iki yüzden fazla kişide Kovid on dokuz tespit edildi. Yaşamını yitirenlerin sayısı ise elli dört bine dayandı. Amerikan Başkanı Donald Trump'ın Sağlık Bakanı Alex Azar'ı görevden alacağı öne sürüldü. Amerikalı medya kuruluşuna konuşan kaynaklar, Trump'ın kalem müdürünün bu kararı desteklediğini söyledi. New York Eyalet Valisi Andrew Cuomo bir valilik kararnamesiyle eyaletteki eczanelere test yapma yetkisi verdi. Bu kapsamda acil müdahale ekipleri, sağlık çalışanları ve otobüs şoförleri gibi temel gereksinim çalışanlarının testlerinin yapılmasına izin vereceklerini açıkladı. Daha önce New York'ta sadece Kovid on dokuz belirtisi gösteren veya salgından etkilenen bölgelere seyahat edenlere test önceliği veriliyordu. Cuomo, eyaletteki işyerlerinin yeniden açılmasının sadece teşhis testlerinin değil, insanların virüse karşı bağışıklık elde edip etmediklerini ortaya koyacak bağışıklık testlerinin de sayısının arttırılmasına bağlı olduğunu söyledi. Öte yandan Siyaset, Ekonomi ve Toplum Araştırmaları Vakfı Washington Koordinatörü Kadir Üstün, salgının Amerika'daki seçime etkisini değerlendirdi. Amerikan ekonomisinin hemen normale dönmesinin mümkün olmadığını ve bunun Trump'ın yeniden seçilme şansını etkileyeceğini belirtti.
Could actually eventually somehow.
Üstün'e göre demokratlar arasında sağlık sigortası meselesi çok gündemde ve ayrıca iki bin yirmi Kasım seçimlerinde Trump'ı zorlayan meselelerden birisi bu olacak. Ekonominin şu anki durumu Trump'ın yeniden başkan seçilmesi için ciddi bir handikap oluşturuyor. Joe Biden'ın şansı bu süreçte sağlık sistemiyle ilgili problemler ve Trump'ın yapamadıklarının üzerine ne kadar düştüğü, bunları ne kadar öne çıkarabildiğiyle alakalı olacak.